Şeyi soracağım hocam, nasıl okuyorsunuz? Neler oluyor Türkiye'de? Çok garip tartışmalar var. Eee, Narin Güran davası ile ilgili özellikle.
Şimdi bu iki olayla ilgili birisi Narin Güran, diğeri de Rojin Kabaiş, yakından takip ediyorum. Çünkü muhtelif T V kanallarına çıkmam gerektiği için yakından bütün evrakları, bilgileri temin edip okuyorum. Gerçekten bu Narin olayı şaşırtıcı bir şekilde gidiyor. Çünkü ben en başta hep şu söyleniyordu, pek buna itibar etmiyordum. Hani hızlı bir şekilde yargılama bitecek, dört tane ağırlaştırılmış müebbet hapis çıkacak gibi değerlendirmeler yapılıyordu. Hani öyle olmaz çünkü ciddi bir dosya olduğu için hani şüpheye yer bırakmaz, kamuoyunda her şey tatmin olur diye düşünürken savcılık mütalaa verdi. Hızlı bir şekilde gidişat var. Anladığım kadarıyla yeni dosyaya katılan avukatların talepleri de reddediliyor.
Evet.
Öyle olunca şimdi yirmi altısında sanki karar çıkacakmış gibi duruyor ama gerçekten bu daha tartışılır. Çünkü şu noktadan başlayalım. Çünkü ben bugün buna çok kafa yordum. Şimdi birkaç gündür tartışılan raporlardaki imzalar mevzu var. Çünkü bu daraltılmış baz çalışması denen rapor önemli bir delil ve gerçekten üstünde de çok duruluyor. Ben bunu muhtelif kanallarda çok kere söylemiştim. Demiştim ki hani ben hiçbir dosyada daha henüz böyle bir şey görmedim diye. Ama yeni yeni hani böyle bir delil ortaya çıkıyor dendi. Hadi onu artık diyecek yapacak bir şey yok. Hani gelişmelere kapalı olacak halimiz yok. Demek ki usta isimler, ODTÜ bilgisayar, Boğaziçi Elektronik falan böyle gelişmeleri yakalıyor ve ortaya koyuyor diye düşünürken şimdi bir tanesi on üç Ocak, on üç Ekim iki bin yirmi dörtte verilen bir kök rapor var, ana rapor var. Daraltılmış baz çalışması ile ilgili. Bir de üç Aralık'ta verilen bir ek rapor var ve onların imzaları tartışmaya açıldı. Sırf imzayı tartışmaya açmaya yetmez. Ben tek tek isimlere de baktım. Yeminli bilirkişi yazılan şeylere. Hasan Çam, Mustafa Akarslan ve Mukaddes Süs diye. Gerçekten ilgili avukatın değerlendirmeleri doğruymuş. Şimdi burada kamuoyu şunu tartışıyor. Hani imzalar, paraf vesaire kısmı. Bir kere şöyle bazı temel bilgiler vereyim. Türk mevzuatında, hukuk sisteminde paraf diye bir şey yok. İmza diye bir şey vardır. Biz de yirmi sayfa rapor hazırlarız ve yirmisine de imza atarız. Öyle paraf falan atma diye bir şey yok. O da imza diye kabul edilir ama uygulamada çok bir sıkıntı çıkmaz. Hukukçular özellikle böyle paraf atar gibi bir konuyla karşı karşıya. Ama ben bugüne kadar hiç böyle bir paraf falan kullanmadım. Benim kullandığım bir imza var. O da ayırt edilebilir nitelikte. Yani hani taklidi zor ve rahatlıkla anlaşılabilir. Şimdi burada bir sürü böyle basit yapılı, böyle çizgi şeklinde oluşmuş imzalar var. Hadi onları paraf falan diye izah ettiler ama asıl sıkıntı on üç Ekim iki bin yirmi dörtte Mustafa Akarslan ve Mukaddes Süs imzalarını aynı kişi atmış. Şimdi böyle bir şey olamaz. Bir raporda böyle bir şey olamaz. Neden? Çünkü mesela ilgili mahkemeden dosya alınacaktır ve oraya sizin yanınızda çalışan birisi gider ya da bir yakınınız gider. Onlar evrak ister, yetki belgesi ister. Dosyayı ona vermişler. Bırakın hani raporu başkasının imzalamasını, dosyayı teslim etmezler. Bizzat gelsin o alsın derler o yetki belgesi olmadan. Onun üstüne bu rapor işte başkası imzaladı, onun yerine imzaladı kısmı, yani ben şok halindeyim. Böyle kritik bir dosya, böyle kritik bir delil, yani hani yeni ortaya çıkan ve çok önemli bir delil tipi diye bakıyorsunuz. Ve böyle skandallarla patlayan bir rapor. Artı ben şuna da baktım. Şimdi bölge bilirkişi listeleri diye bir şey var. Yani farkındaysanız bu raporların hepsinde ıslak imza var. Yani on beş tane bölge bilirkişi listesi var. Mesela ben bir rapor yazdığımda, Nevzat Alkan diye yazdığımda bunu İstanbul Bilirkişi listesine baksanız benim adım var, kim olduğum belli, hepsi net. Şimdi ben bu üç isim için Hasan Çam, Mustafa Akarslan, Mukaddes Süs için baktım. Yani Diyarbakır'a baktım, Van'a baktım, birkaç yakın bölgeye daha baktım. Bilirkişi listelerinde böyle kişiler yok. Hadi diyelim bilirkişi listesinden atamadılar, dışarıdan atadılar, o da olabilir. Bilirkişi yemin zaptına baktım. Savcılığın hazırladığı. Orada bilirkişiler dosyayı aldık diye imza atmamış. Bu sizin gösterdiğiniz ilk ana rapor.
Evet.
Benim elimde bir de bilirkişi yemin ve evrak teslim tutanağı var. Orada üç bilirkişiden herhangi birinin imzası yok. üç Eylül tarihli. Savcının ve katibin imzası var. Artı kim oldukları da yazmıyor. Yani T C kimlik numaraları yazıyor ama hani şurada görevli, bu konuda uzman mı? Yani kim bunlar hakikaten ben anlamadım. Çünkü ben rapor sistematiğiyle ilgili hani çok bir değerlendirme yapmak istemiyorum. Adli tıpçı olduğum için hani çok böyle teknik bir konuya girmek istemiyorum ama hani yeni gördüğüm bir rapor tipi. Ben daha böyle bir raporu ilk defa bu dosyada görüyorum. Ve bunun üzerine daha en baştan böyle sıkıntılı bir duruma düşürmesi hakikaten ben çok şaşırmış vaziyetteyim.